Bugün sizinle tavuklu kabak sandal yapmak istiyorum. 6 tane orta boy kabak aldım. Şimdi kabaklarımızın içlerini çıkarmak için kabaklarımızı iki eşit parçaya bölelim. Ve tam tahmin ettiğimiz gibi 6 tane kabağımız bize yetecek. Şimdi sırayla kabaklarımızın içini bir tatlı kaşığı yardımıyla alalım. Kabakların çekirdeklerini bu şekilde çıkarmış oldum. Her bir kabağın içini bu şekilde boşaltalım. Kabaklarımı oydum, pişirme tabağıma aldım. Şimdi kabaklarımızın içlerine biraz zeytinyağı ilave edelim. Biraz daha yumuşak olsun. Kabaklarımızın içlerine zeytinyağını döktüm. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Bunları da yine kabaklarımızın içine alalım. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma bu haliyle pişirme tabağıma alıyorum. 180 derecede yaklaşık 10 dakika beklettikten sonra kabaklar kendine gelecek. Ben de bu arada malzememin iç harcı, ben de bu arada yemeğimin harcını hazırlayayım. Şimdi yemeğimin iç harcını hazırlıyorum. Biraz zeytinyağı dökelim tavamıza. Küçük küçük doğramış olduğum 2 adet soğanım var. İlave ediyorum. Soğanlarımız hafif renk değiştirene kadar karıştıralım. Soğanlarımız renk değiştirdi. Şimdi 2 tane biber ilave ediyorum. Burada yeşil biber kullanacağım. Evet, soğanlarımız ve biberlerimiz yumuşadı. Şimdi tavuk etlerimizi ilave edelim. Tavuk etlerini kuşbaşı şeklinde küçük küçük doğradım. Bir tam göğüs ve bir tam but kullanıyorum. Tavuk etlerimiz yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Bu kadar yeterlidir. Şimdi baharatlarımızı ilave edelim ve karıştıralım. Yine tuz, karabiber ve pul biber kullanacağım. Bunları böyle karıştıralım. Birer tatlı kaşığı kadar.
Yemeğimizin içerisine sarımsaklarımızı son olarak ilave edelim. Yemeğimize çok yakışacağını düşündüğüm 100 gram kadar ceviz ilave edelim. Şimdi yemeğimizin iç harcını ocağın üzerinden alıyorum ve beşamel sosumu hazırlamaya başlıyorum. Şimdi yemeğimizde kullanılmak üzere beşamel sosu hazırlıyorum. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. 2 yemek kaşığı un ilave edelim. Tereyağı ve unumuzu beraberce kavuralım. Şimdi 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave edelim. Topaklanmaması için devamlı karıştıralım. 1 su bardağı süt daha ilave ediyorum. Beşamel sosumuz tam istediğimiz gibi hiçbir topaklanma olmadı. Şu anda bir kaynamasını bekliyorum. Bir defa kaynadı mı yeterlidir. Beşamel sosumun içerisine biraz karabiber, biraz da tuz ilave edelim. Bir çay kaşığının yarısı kadar karabiber. Yine bir çay kaşığının yarısı kadar tuz ilave ediyorum. Şimdi beşamel sosumuzu yemeğimizin iç harcıyla buluşturalım. Ayrı ayrı da dökebilirsiniz ama ben böyle yapıyorum. Bu daha pratik, daha güzel. Bütün lezzetleri aynı anda buluşturuyorum. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı kadar salça kullandım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Birer çay kaşığı kadar tuz, pul biber, karabiber ve isot kullanacağım. 1,5 su bardağı kadar sıcak su kullanıyorum. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Fırın tepsimi fırından çıkardım. Şimdi burada bir tane kabak alayım. Hakikaten gerçekten güzel yumuşamış. Bu sosumu ilave ediyorum. Çünkü böyle tabağımızın bütün her tarafına yayılır kendiliğinden. Şimdi yemeğimizin iç harcını kabaklarımızın içerisine alalım.
Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırınımda yemeğimi alıyorum. Yaklaşık 20 dakika yemeğim bu şekilde pişecek. Yemeğimi fırından çıkardım. Şimdi yemeğimin soğumasını bekliyorum. Bu halde size sunmak istedim. Yiyenlere afiyet olsun.